Yeni imparatorluk ulusal soylular için konsolosluk ve sivil hizmetlerin çeşitli kollarında ve orduda cazip üst düzey kariyer fırsatları sağladı. Sonuç olarak aristokratların sivil sektördeki neredeyse tam kontrolü, üniversitelerde ve kiliselerde karar alma sürecinde baskın bir sese sahip olmalarını garantiledi. bin dokuz yüz on dört Alman Diplomatik Birliği sekiz prens, yirmi dokuz kont, yirmi baron, alt soyluların elli dört temsilcisi ve sadece on bir sıradan kişiden oluşuyordu. Bu sıradan kişiler seçkin sanayici ve bankacı ailelerden ayrım gözetmeksizin işe alınıyordu. Konsolosluk birliği çok sayıda sıradan kişiyi istihdam ediyordu. Ancak bunlar çok az veya hiç yürütme yetkisi olmayan pozisyonlarda bulunuyorlardı. En yüksek askeri rütbeleri genç aristokratlara ayırma geleneği Prusya tarafından benimsendi ve yeni anayasa tüm askeri işleri imparatorun doğrudan kontrolü altına aldı ve Reichstag'ın kontrolü dışına çıkardı. Almanya'nın dört bir yanına dağılmış büyük yedek subay birlikleriyle ordu, ulusu ayakta tutan sınıf rolünü güçlendirdi. Ve tarihçi Hans Ulrich Wehler şunları ekledi: Neredeyse ayrı, kendini devam ettiren bir kast haline geldi. Güç, ulusal başkent Berlin ve komşu Potsdam'da ikamet eden yedi bin aristokrat arasında giderek daha fazla merkezileşti. Berlin'in hızla artan zengin orta sınıfı aristokrasiyi kopyaladı ve onunla evlenmeye çalıştı. Bir soyluluk, zengin bir sanayi ailesini kalıcı olarak kurumun üst kesimlerine taşıyabilirdi. Ancak soylular sanayici haline geldikçe süreç ters yönde işlemeye meyilliydi. Örneğin Silezya'daki iki yüz kırk üç madenden iki yüz yirmi biri soylulara veya bizzat Prusya kralına aitti. Şehirlerdeki orta sınıf Fransa, İngiltere veya Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gibi güçlü parlamento temsiliyetine ve yasama haklarına sahip olmasa da katlanarak büyüdü. Alman Kadın Örgütleri Derneği bin sekiz yüz altmışlardan bu yana ortaya çıkan, yaygınlaşan kadın örgütlerini kapsayacak şekilde bin sekiz yüz doksan dört yılında kuruldu. Alman Kadın Örgütleri Derneği başından beri bir burjuva örgütüydü. Üyeleri eğitim, finansal fırsatlar ve siyasi yaşam gibi alanlarda erkeklerle eşitlik içinde çalışıyordu. İşçi sınıfı kadınları hoş karşılanmıyordu ve sosyalistler tarafından örgütleniyorlardı.
Sosyalist İşçi Partisi'nin yükselişi, mevcut siyasi ve toplumsal koşulların dönüştürülmesi yoluyla barışçıl bir şekilde sosyalist bir düzen kurmayı amaçlıyordu. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılından itibaren Bismarck, partinin örgütünü, meclislerini ve gazetelerinin çoğunu yasaklayarak büyüyen sosyal demokrat harekete karşı koymaya çalıştı. Bununla birlikte sosyal demokratlar güçlendi ve Bismarck işçi sınıfını yatıştırmak amacıyla bin sekiz yüz seksen üç yılında Sosyal Refah Programı'nı başlattı. Bismarck, bin sekiz yüz kırklarda başlayan Prusya ve Saksonya'daki refah programları geleneğini sürdürdü. bin sekiz yüz seksenlerde modern Avrupa Refah Devleti'nin temelini oluşturan yaşlılık maaşları, kaza sigortası, sağlık bakımı ve işsizlik sigortasını tanıttı. Paternalist programları Alman sanayisinin desteğini kazandı. Çünkü hedefleri imparatorluk için işçi sınıfının desteğini kazanmak ve ücretlerin daha yüksek olduğu ancak refahın olmadığı Amerika'ya göçmen akışını azaltmaktı. Bismarck serbest ticareti isteyen liberal entelektüelleri yabancılaştırsa da karları ve ücretleri Amerikan rekabetinden koruyan yüksek tarife politikalarıyla hem sanayinin hem de vasıflı işçilerin desteğini daha da kazandı.